Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar. iOS 18 ile birlikte eklenen ve gözden kaçırdığımız çok önemli bir özelliği sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ayarlar, Face ID ve parolaya giriyoruz.
Face ID ve parola. Uygulamaları Face ID şunun, iPhone'un, iTunes, temas, otomatik, diğer, iPhone, fark, Face, maske, Face, dikkat.
İlerliyoruz.
Face ID, True dikkat, iPhone, çalınan aygıt koruması, parolayı değil. Face ID ayağı, parola gereksiz, kilidi yakında, Baba Apple Watch'u. Siri, sesli arama, anahtar, müzik için, kilitliyken erişime izin ver, başlık.
Kilitliyken erişime izin ver seçeneğe kadar ilerliyoruz.
Bugün görüntüsünü arama, anahtar düğme, açık. Bildirim merkezi, anahtar düğme, açık. Denetim merkezi, anahtar düğme, kapalı.
Arkadaşlar bunları kapattığınızda
Punto, şimdi, kilitli ekran araç takımları, anahtar düğme, aç. Denetim merkezi, anahtar düğme, kapalı.
bunların üçünü kapattığınızda tuşunuz kilitliyken kimse ne bugün görüntüsüne bakabilir, ne bildirim merkezine, ne de denetim merkezine hiçbir şekilde bakamıyor. Bildirimlerinize bakamadığından dolayı da cihazınız güvende olur. Denetim merkezini sadece kapattığınızda ne olur arkadaşlar? Normal şartlarda bunu açık tuttuğumuzda güç tuşuyla ses açma tuşunu basılı tuttuğumuzda direkt olarak cihazı kapatabiliyorken bunu kapattığımızda hiçbir şekilde cihazı
Ekran soluk. Bildirim merkezi, anahtar düğme, açık.
kapatamıyoruz. Aynı zamanda durum çubuğuna dokunup 3 parmakla yukarı itip denetim merkezini açtığımızda telefonu uçak moduna alabiliyorken bunu kapattığımızda hiçbir şekilde cihazınızın denetim merkezine ulaşılamayacağından dolayı da cihazınız uçak moduna alınamayacak ve kapatılamayacak. Dolayısıyla cihazınızın şarjı bitene kadar konumunu takip ederek bulma şansına sahip olacaksınız. Bu anlatımım buraya kadardı. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.